Akşam sizlerle birlikte beş liralık kart açılımı yapacağız. Birincisini açıyorum. Richarlison, Salah vardı arkadaşlar. Kuşum ötüyor. Fofana, Gakpo. Gakpo, Fofana, doksan iki Fofana arkadaşlar. Sevindim, genç oyuncu ama Gakpo Liverpool'a gitti. Üstünüze Ronaldo Al Nassr çıkıyor. Artık gitti tabi. O çıkma ihtimali var mı? Neyse, bunu sonra açarız. Şimdi bir açalım. Arkadaşlar, ben bunları neyse boş ver. Açalım. Bellingham, Saka. Bellingham, Saka vardı arkadaşlar. Bellingham da çıktı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Açılım güzel devam ediyor. Bundan kim çıkacak? Karim Benzema. Karim Benzema ile Icardi çıktı. Icardi niye düşmüş lan? on yedi buçuk milyon euro diyor. Bundan kim çıkacak acaba? Tövbe tövbe. Muhammed Kudüs, Rivaldo. Rivaldo doksan dört. Muhammed Kudüs adı Ajax'tan Müslüman oyuncu. Hadi bakalım bundan kim çıkacak? Philip Foden, Cancelo. Joao Cancelo. Arkadaşlar, bu açılımdan çok güzel oyuncular çıkıyor. Ben de çok beğendim. Luis Diaz, Antony. Luis Diaz. Luis Diaz çıktı. Son, sondan ne çıkacak? Haaland, ya Tuare. Ya Tuare. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.